Herkese merhaba. Biz bugün çok yakın arkadaşımla Sultanahmet'te çok tatlı butik bir kahveciye <laughs> çok tatlı butik bir kahveciye kahve içmeye geldik. Mikrofonu açtım, umarım sesim güzel geliyordur şu an. Biz böyle franchising kafelerden, kahvecilerden ziyade böyle butik kahvecileri daha çok seviyoruz. Kahvelerinin de daha lezzetli olduğunu düşünüyoruz. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Neyse, az önce böyle sohbet ederken oradan buradan şey aklıma geldi. Meltem'e söyledim bizim tanışma hikayemiz. Şimdi biz Meltem'le 10 yılı aşmıştır değil mi arkadaşlığımız?
Aynen.
Filtresiz bir dostluğumuz var ve bu filtresiz dostluk 10 yılı aştı. Ve ben de nasıl tanıştığımızı anlatmak istedim. <laughs> Meltem'in de iznini alarak. <laughs> Çünkü bu tanışma hikayesi en çok onu ilgilendiriyor. 10 yıl önce falan Bakırköy'de bir İngilizce kursuna gidiyorduk. Sonra ben kur değiştirince Meltemlerle aynı sınıfa düşmüş oldum. Aynı sınıfta derslere başladım. Derslerine gittim. Sınıfta da böyle 7-8 kişi falan var. Çok bir kalabalık bir sınıf değil. Dolayısıyla herkesin birbiriyle bir şekilde iletişimi olmak durumunda. Neyse işte ders işlendi. Kimseyi tanımıyorum henüz falan. Ders arası oldu. O sırada da sınıfta işte başka kişiler de var. Meltem, bir de Meltem'in yanında da bir çocuk daha var işte Meltem'in samimi olduğu. Zaten sınıfta 7-8 kişi olduğu için ben o anda idrak ettim. Hani dedim ki herhalde bu çocukla bu kız sevgili falan filan diye. Neyse sonra yukarı çıktık, ders arasıydı. Yukarıda da böyle kafeterya tarzı bir yer var. Neyse işte Meltem'in erkek arkadaşı olan çocuk ve hocamız, İngilizce hocamız, biz orada sohbet ediyoruz. Neyse derken işte sohbet ederken biz Meltem geldi yukarıya ve bir anda işte o çocuğa sarılmaya, öpmeye falan başladı. Tabii bunu da şey düşünelim, bir 10 yıl öncesi, hani şimdiki kadar olgun değiliz, biraz daha genciz, biraz daha işte kanımız hızlı akıyor falan. Ben de tabii Meltem'e sinir oldum. İşte neler sayıyorum içimden, işte Kezban'a bak diyorum, yani gerizekalı. <laughs> Neler?
Sevgilisini kıskanıyor benden. Geldi yapıştı çocuğa.
İşte aptal, sanki yedim sevgilisini, nasıl bir kezbansın sen, ya neler sayıyorum içimden, böyle öldüreceğim kızı yani, o kadar böyle sinirlendim. Hani şimdiki aklım olsa, şimdiki olgunluk seviyemiz olsa önemsemem, anladın mı? Şey derim yani, hani güler geçerim falan. Neyse tabii o zamanlar tilt oldum. Ben böyle taktım kafayı Meltem'e yani, o kadar sinirim, döveceğim kızı. <laughs>
Şimdi çok şükür yerinde duruyor.
Gel zaman git zaman işte Anıl'a da selam vermeyi bıraktım. Anıl işte Meltem'in o yanındaki çocuk. Ona da selam vermeyi bıraktım. Ondan sonra Meltem'e de selam vermiyorum. İşte Allah'ın cezası çift, ne yaparsanız yapın.
Allah'ın kezbanı yapışıyor çocuğa.
<laughs> Aynen. Ne yaparsanız yapın modundayım yani. İki sohbet ettik diye gelip şapşup insan sevgilisini niye öper yani? Hani anlatabiliyor muyum? Saçma. Zaman git zaman ben böyle kendi çapımda derse geliyorum, dersi işliyorum ve gidiyorum. İşte selam vermiyorum onlara, muhatap olmuyorum falan filan.
Derken bir gün ders çıkışı kitaplarımı topluyorum. İşte Anıl önden çıktı, Meltem sınıfta. Sonra bir anda Anıl geri döndü ve Meltem'e seslendi ve Meltem'e dedi ki abla. <laughs> Ben ama o ana kadar böyle haftalarca bunun farkında değilim. Ben haftalarca bunları ne bileyim mıç mıçlar sürekli. Ben bunları sevgili zannediyorum. Bunlar meğer kardeşmiş. Meltem Anıl'ın 3 yaş, 4 yaş, 4 yaş büyük ablasıymış.
4 yaş.
Ama arkadaşım minyon olduğu için tabii bu 4 yaş hiç belli değil. Ben onları gayet sevgili ilişkileri var zannediyorum. Meğersem ablasıymış. Hikayemiz bu şekilde başladı. Yani benim Meltem'den <laughs> nefret etmem, Anıl'ı Meltem'in sevgilisi sanmamla başladı ve o gün bugündür de gerçekten samimi söylüyorum ki ben herkesle dostluk edemem, herkesle arkadaşlık edemem. Yani ben böyle bir karakterim en azından. Meltem'le 10 yıldır filtresiz, samimi bir dostluğumuz var. <laughs> Evet, çok şükür nazar etmeyeyim mi?
Çok şükür.
Dur, anlattım anlattım.
Aynen, çok şükür.
<laughs> Gerçekten dalıyormuşum.
<laughs> Kıskanırlardı. <chuckles>
Ay, Allah korusun, gerçekten güzel bir dostluğumuz var. Bir detay bilgi de Anıl hala bekar. <laughs>
<laughs> Aynen, ya şunun başını bağlayalım da ben bir rahatlayayım yani.
Neden bekar diyecek olursanız görümce. <laughs>
Ya evet, görümce lakabı şeyini çok alıyorum.
Yani
Akrabalarım arasında da Mr. Görümce olarak anılıyorum ama yapmıyorum kesinlikle görümcelik.
<laughs> yapmıyor, yapmıyor.
Kardeşimi çok seviyorum sadece. Onun da beni sevdiğini düşünüyorum.
Aynen.
Ama araya başka kızlar girince biraz şey yapıyor, beni yok sayıyor. Üzülüyorum biliyor musun?
Ne, ben o çocuğun evlenebileceğini düşünmüyorum. Ya neyse, velhasıl kelam biz burada sohbet ederken böyle bir hani bunu anlatmak istedim. Bizim böyle bir hikayemiz, böyle bir dostluk başlangıç hikayemiz var. Yani en büyük aşklar nefretle başlar dedikleri benim de dostluğum <laughs> nefretle başladı. Hani dövmek istediğim bir kızı bu kadar seveceğim hiç aklıma gelmedi. <laughs> Yani benim genel olarak hep böyledir zaten. Hayatımda yer eden insanlar ki işte atıyorum dostlarım olsun, işte eşim olsun falan. Hani böyle hep mutlaka böyle ya trajikomik ya da böyle anlamlı bir başlangıç hikayemiz vardır. Keza mesela Arda'yla da böyle çok çok eskiden tanışıyoruz. Onunla da çok böyle trajikomik bir <laughs> hikayem var. Belki başka bir vlogda onu da anlatırım. Öyle sohbet ederken bir araya bunu bir eklemek istedim. Neyse, biz kahvelerimiz buz oldu. <laughs> Bu arada çok tatlı bir kafedeyiz. Buraya gelmek isteyen vesaire olursa da zaten detaylı bilgisini veririm. Çok tatlı bir butik kafe bulduk gerçekten. Yani böyle dediğim gibi az önce de bahsettiğim gibi franchise bir kahveciden, hızlı kahveden ziyade böyle butik kahveciler bence hem sohbeti hem lezzeti her açıdan bence.
Evet, biz eskiden beri zaten buluşmadan önce birbirimizi göndeririz.
Evet.
Buraya mı gitsek ya? Burası daha yeni açılmış. Bir bakalım.
Kesinlikle.
Bir de burayı deneyelim. Eğer çok yorgunsak ikimiz de ortak bir lokasyonda bir yerde buluyoruz çoğunlukla.
Bulamadığımız noktada yani eğer vaktimiz varsa da değerlendiriyoruz uzak uzak yerleri de.
Kesinlikle. Aynen öyle. Ya çok uzak bile olsa, atıyorum ikimizin de zamanı vakti varsa tabii kısıtlı değilsek o gün için kesinlikle üşenmeyip gidiyoruz. Yeter ki lezzetli kahve olsun, ambiyansı güzel olsun mekanın vesaire.
Evet.
Yani şu an bulunduğumuz kafede böyle 5-6 masalı küçücük bir kafe. Hatta şu anda oturduğumuz yeri göstereceğim şöyle. <laughs> Güzel güzel vakit geçiriyoruz. Bu şekilde görüşürüz. Herkese merhaba, günaydın. İlk vlogumla alakalı çok güzel yorumlar da aldım. Birkaç eleştiri yorumu da aldım. Tabii ki de bunların hepsine saygı duyuyorum. Hepsine çok açığım. Her türlü yorum yapabilirsiniz. Aldığım eleştirilerden bir tanesi şeydi, çok fazla gülüyorsun. Yani bu eleştiri mi övgü mü bilemedim. Gülmek güzel bir şey çünkü. Ama tabii ki de şöyle aslında, çok fazla gülüyorsun dediğiniz, hani ben orada bir tatildeyim, mutluyum falan, böyle enerjim zaten tavan ki normalde de böyle çok enerjik bir insanım. Ben filtresiz vaat ettiğim gibi içimden nasıl geliyorsa öyle davranıyorum. Şu an mesela iş yerindeyim ve bu şekilde yani enerjim bu kadar. Yani zaten bu sabahın köründe işe gelme olayından hangi yüzyılda tam olarak vazgeçeceğiz bilmiyorum. Biz o yüzyıla denk gelemedik. Gerçekten filtresiz ve olduğum gibi davranmaya çalışıyorum. Yani o anki ruh halim neyse onu yansıtmaya çalışıyorum. Mutluysam ağzım kapanmasın, sorun değil. Mutsuzsam bunu da bilelim. Çünkü insanız ve Bir anımızı bir anımıza uymayabilir. Ruh halimiz değişken, dış etkenler biz anlık olarak ruh halimizi değiştirebiliyor falan. Derken neyse sürekli gülmüyorum, ona bağlayacağım. Çok uzatmayayım şimdi zaten çok da müsait değilim. Bir kahve aldım, biraz dinlenmek için inmiştim, ara verdim. Yani çalışırken de ruh halim bu şekilde arkadaşlar. Sürekli <laughs> gülmüyorum. Şu an güldüm buna ama sürekli gülmüyorum aslında. O an orada tatildeyim, mutluyum, iyi hissediyorum. Az önce çalışırken ki birkaç görüntü aldım. Suratımı görseniz dersiniz ki bu iki vlogdaki kız aynı kızım. Vallahi aynı. <laughs> <laughs> Keşke hep güldüğümüz vloglar çekebilsek ama ilerleyen zamanlarda eğer burada büyük bir aile olabilirsek ki hedefim, hayalim bu. İnşallah bu samimiyet, aramızdaki samimiyet gelişerek devam eder. Umarım burada kalmaya devam edersiniz ve burada büyük bir aile oluruz, büyük bir arkadaş grubu oluruz. Benim temennim bu şekilde. Burada her ruh halimizi birbirimizin görelim, bilelim isterim. Tabii ki de her zaman gülmüyorum, merak etmeyin. Her zaman böyle <laughs> tüm dişlerim açıkta değil. Ben sadece gerçekten ruh halim neyse olduğu gibi bunu yansıtmaya çalışıyorum. Bunun da zamanla burada büyüdükçe karşı tarafa daha güzel, daha net bir şekilde geçeceğine inanıyorum. Tabii ki de tatildeki o enerjimiz, o hayat enerjimiz, o ışığımız tabii ki de çalışırken mümkün değil. Büyük şehirde, bir metropolde çalışırken hiç mümkün değil. Sabahın kör karanlığında kalkıp yollara düşerken, o kalabalıkta hani hayatta kalmaya çalışırken hiç mümkün değil. Umarım bir gün gerçekten hepimiz hayal ettiğimiz standartlarda, hayal ettiğimiz şehirlerde, hayal ettiğimiz hayatları yaşarız. Geldim aşkım, evdeyim.
Şimdi kickbox antrenmanına gidiyorum. Bugün antrenmanım vardı 6'da, hatta saat 6'yı 10 geçiyor. Bir tık geç kaldım. Oh, ben amatör olarak kickbox yapıyorum. Amatörüm ama herhangi bir yerin şampiyonu falan değil. <laughs> Bu işi yapanlar genelde hemen diyor ya Avrupa şampiyonu oldum, şu şampiyon, bu şampiyon. Ya ben olmadım herhalde. Ben herhangi bir yerin şampiyonu değilim. Tamamen savunma amaçlı, kendimi koruma amaçlı amatör kickbox yapıyorum yani. Açıkçası şu an kamerayı açmak için bir iki sebebim vardı. Öncelikle böyle biraz durağan, böyle biraz durgun, kırgın hissettiğim için biraz solgun görünüyor <laughs> olabilirim. Bunun için öncelikle özür diliyorum herkesten. Sabah biraz üzgündüm çünkü. Eşimi yolcu ettim. Biz eşimin görevi gereği şu an ayrı şehirlerdeyiz. Az kaldı ama zorlanıyoruz ama az kaldı. Eşimi yolcu ettikten sonra bir işte duşa falan girdim vesaire, biraz kendimi toparladım. Kapı çaldı ve kargo geldi. Ben daha önceki vlogumda söylemişimdir. 13 Pro Max kullanıyorum, işte kamerası çok kötü durumda, memnun değilim. Sizin de böyle bir probleminiz, şikayetleriniz var mı diye. Ben dayanamadım, sipariş verdim ve geldi. <laughs> Herkesin 17 Pro Max turuncu kovaladığı ortamda benim yeşil yeşil iPhone'umun ortama girişi. Açıkçası tabii zevkler ve renkler tartışılmaz. Herkes turuncu 17 Pro Max'e bayılmış olabilir ama şahsi fikrim, ben hiç beğenmedim.
Ve gidip yerinde incelediğimde de bu yeşil rengine bayıldım, aşık oldum. Dün eşimle beraber herhalde İstanbul'da bir 5-10 tane farklı farklı markaya, mağazaya girdik. Bunu bulmak için hiçbir yerde kalmamış. Her yerde Air modeli vardı. Ben internetten sipariş verdim ve gece sipariş verdik. Sabah şu an saat kaç? Hemen bakıyorum. Sabah da değilmiş. 13.10 olmuş. <laughs> Olsun gene erken. 13.10 saat ve bu ürün bana ulaştı. Yani ben dün İstanbul'da o kadar mağazayı niye dolaştım bilmiyorum. O da benim saflığım olsun. Böyle. Şimdi eşimi arayacağım. <laughs> Bu arada şöyle, eski telefonum da burada. <laughs> Koca. <laughs> Yiyeceğim ya, çok güzel değil mi? <laughs> Öyle buldumcuk gibi konuşmak istemiyorum da şimdi üzgünüm, duygusalım ya, o yüzden neyse. <clears throat> Daha fazla duygusallık kasmayalım da şimdi ağlıyormuşum falan. Şöyle, eşim benim Android bir model kullanıyor. Farklı bir markanın. O da aslında Apple'a geçmek istiyordu. Biraz daha hani etkileşimde olabilelim diye telefonla. Onu alacaktık aslında telefon. Sonra dedi ki eşim, ben senin 13 Pro Max'ini kullanırım, sana alalım dedi. Ben de çok memnun değildim kameradan falan. Yani eşim her dakika kendi selfie çekmediği için <laughs> benim daha çok ihtiyacım oluyor böyle şeylere. Tabii ki de centilmen kocam dedi ki hemen 17'yi sana alalım. 13 Pro Max'ini senin ben kullanırım, benim için problem olmaz dedi. Benim de işime geldi açıkçası. Sonrası buradayız. <laughs> Birazdan açıp kurulumunu yapacağım. Böyle. Bunu neden paylaşmak istedim bilmiyorum. Biraz böyle duygusal bir anımda olduğum için sanırım biraz kendime böyle gülecek, sevinecek bir sebep bulmaya çalışıyorum. Böyle. Görüşürüz.